Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben de Gamze.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Kutu açılımı yapacağız.
Evet.
Ar- arkadaşlar bu Yusuf benim hesabımda kutular açacak.
Evet, hemen açıyorum. Gamze şu an sustu. Hemen aç açsın. Gamze aç mikrofonunu.
Bu arada arkadaşlar V I P sandığı açacağız. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor.
Tamam. Aç sen. Ben kapatıyorum mikrofonu.
Tara geldi. Bir tane daha açıyorum.
Hı.
Altın geldi. Altın geldi.
Ya.
Altın geldi.
Beşli açıyorsun değil mi?
Şenlik ateşi. Yok, beşli açmıyorum, tekli açıyorum.
Beşli aç. İlk tek tek aç, sonra beşli aç. Bir tane.
Ayakkabı geldi. Ayakkabı geldi.
Oh yes yes. Şimdi beşli aç.
Ama erkek ayakkabısı.
Ya hayır. Neyse beşli. E, tekli açtın mı hepsini?
Everything for the family.
Uf.
Bir beşli bas. Ne yapıyorsun? Aa, ayakkabı değiştirdin. E hani kızların da değildi.
Kızların değil işte, erkekleri şey yaptım. Sen de biraz şey olmuş. Arkadaşlar bir sürü bundan açacağım şu an.
Aç hadi bakalım, devam.
üç günlük yelek.
Ya sonsuz çıksın.
üç günlük yelek.
Ne? <laughs> Ya hepsi üç gün.
Hadi açtım.
Sonsuz çıksa keşke.
İki tane tek açacağım şu an.
İki tane kaldı.
Bir tane tek kaldı.
Ha. Ne çıktı?
Bir tane daha açacağım.
Güzel bir şey çıktı sanki. Bu arada sen ne açıyorsun?
Altınlı otomat.
Ha, ben küp sandığı zannettim. üç bin olsaydı keşke onu açsaydık.
Arkadaşlar şimdi şöyle gösterelim. Bu geldi. Hemen gideyim mağazadan bir tane elmaslı otomat fişi alalım.
Aynen. Para bitti mi?
Evet, kırk dokuz tane şey var. Bir tane elmaslı otomat fişi alayım. İstersen harcamayayım.
Hı hı.
Kendine elbise alırsın.
Elmaslı otomatik mi?
Evet.
Ya aç, bir şey olmaz.
Tamam. Alayım.
Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi biz altını otomatikini çıkardık. Ben çıkardım. <laughs> Onlu açarak.
Haydi bismillah.
Oo.
Ne çıktı?
yüz elmas indirim paketi.
Gerçekten mi?
İndirim paketi.
Biliyorum işte indirim. Ama bize elmas yok. Bu indirim hepsinde oluyor mu?
Evet. Yo, yüz elmasın üstünde olanlarda.
yüz dokuz yüz on elmas yapsak.
Öyle bir şey mi var?
Yani düşükleri şey yapsak.
Kombin.
E başka ne var sende?
Kombin şu an böyle.
Bakayım.
Karakterleri girelim.
Oo güzel. Ay ne kadar şirin oldu.
Ford. Şöyle.
Ay Allah aşkına o Ford'u yapma.
Andrew. Ya ya.
Everything.
O zaten bende vardı.
Hemen kıza da bir kombin yapalım. Böyle saçı bunun güzel.
Hı hı.
Şöyle bir şort giydirelim. Kızın kombini de böyle oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.